Evet arkadaşlar, kısa bir kart açılımı yapıyoruz. Hızlı ve tekmeli şöyle göstereyim. Şimdi açalım bakalım. Niye açılmadı? Şöyle. Evet. İkili kartlar bak. Şöyle. Şimdi açalım. Evet. Dani Alves şöyle netleştirici, evet. Dani Alves ve Rodrigo. Tam net gözükmüyor ama. Evet. Biraz kameram kötü, özür dilerim ama yapacak bir şey yok şimdi. Bunu açıyoruz. Açtık. Şimdi Galatasaray'dan Prekaji. Şöyle bakın. Sonra Adana Demirspor'dan Balotelli. Çok severim Balotelli'yi. Harika Galatasaray frikik golleri attı ama. Şimdi diğerine açıyoruz. Açtık. Şöyle kart tasarımları çok güzel. Bu hızlı ve tekmeli yeni çıktı. Bakın şöyle de göstereyim. Hemen açalım. Oo, efsane futbolcu Kaka. Kaka geldi. Deride Galatasaray'dan ayrılıp Beşiktaş'a giden Rashica. Çok iyi bir kanattır ama çok güzel ortalar yapıyordu Galatasaray zamanında. Evet. Galatasaray'dan Ziyech. Bu da ayrılacak galiba. Bonservisi ödenmemiş. 46 milyon mu? Çok pahalı bir şey. Ve sonrasında Kilchmann. Bunu bilmiyorum ama herhalde Almanya takımından olduğu için güzel bir futbolcudur. Şimdi şunu açalım. Bak burada Arda Güler var. Bu arada ben çektiğim videoda Arda Güler'in maçına birkaç saat kaldı. Şimdi Ante Rebic Beşiktaş'tan amma futbolcu geldi. Ve Bono çok iyi kurtarış. Bu arada yanlış yazmışlar galiba. Çok iyi kurtarışlar yaptı. Dünya Kupası'nda kart açılışınız bu kadardı. Hızlı ve tekmeli serisi. Böyle videoların devamı gelecek. Abone olmayı, like atmayı, abone unutmayın. Sonraki videoda hoşçakalın ve bay bay.